Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Burada Bozburun'da 40 senedir, 40 seneden fazla bir zamandır yaşıyoruz. Ve ne mutlu ki denizle iç içe böyle tabiatın en güzel olduğu yerlerden birinde yaşama şansını yakaladık. Sevgili babam ve annem buraya böyle bir ev yapmayı hayal edip İstanbul'dan yazları buraya gelmeye başladılar. Ben de onlar sayesinde bu hayatın içine doğmuş oldum. Ve İstanbul'da da burada da hayatımız hep deniz içinde geçti. Yazları burada, kışları İstanbul'da. Babam Profesör Doktor Süleyman Dirvana çok iyi bir cerrah olmasının yanında bir de müthiş bir denizciydi, yatçıydı. Hatta bu konuda Türkiye'de birçok kişiye ilham kaynağı oldu, öncülük yaptı. Türkiye'nin de bu kadar deniz zengini bir ülke olarak denizlerinden istifade etmemesi onun hep ağrına giderdi. Ve bu konuda gelişme sağlanması, her yerde yelken kulübü açılsın, denizcilik faaliyetleri yapılsın ve bu teşvik edilsin. Hatta denizciliğin, yelkenciliğin her birey için işi ne olursa olsun, hele Türkiye gibi bir ülkede yaşıyorsa aslında tam bir formatının bir parçası olması gerektiğine inanırdı. Çünkü böyle bir coğrafyadan iyi istifade etmek için ve kendini de koruyabilmek için yeri geldiğinde denizi tanımak gerekiyor. Biz bir deniz ülkesinde yaşıyoruz, su ülkesinde yaşıyoruz. Ben de bir şekilde hayatımda işte sevdiğim, zaten yaşam tarzı olarak denizle iç içe yaptığımız şeyi insanlarla paylaşmanın bir yolunu buldum aslında. Kader beni <laughs> ona itmiş oldu. Burada 2009 yılında açtığımız yat kulübüyle burada bir işletmeye başladık. Bütün denize gönül vermiş, denizde huzurunu bulmuş insanlara Ege'nin güzel koylarında uğrayabilecekleri bir yuva sunmaya çalışıyoruz. Böyle bir işletme oldu Bozburun Yat Kulübü. Ülkemizin bütün sahilleri birbirinden güzel. Bu kadar sahil zengini bir ülkede denizi daha iyi tanırsak her yerinden daha iyi yararlanabiliriz. Ha bir de burası Dünyanın birçok yerinden çok kıymetli denizciye ev sahipliği yapıyor. Şu anda Charlie Ogletree diye dünya şampiyonlukları olan Amerikan milli takımının hocalarından uzun zaman yelken takımında yarışmış mühim bir yelkenci ziyaretime geldi. Çünkü buralar gerçekten bu konuda dünyanın en zengin noktalarından bir tanesi. Herkes geliyor ve buralara bayılıyorlar. Biz yeterince farkında değiliz. Sadece böyle koyları teknelerle doldurmakla farkında olduğumuzu zannediyoruz. Ama gerçekten farkında olsak bir kere burada sürekli çok daha fazla tekne yelken yapardı. Çoğu zaman ben tek başıma burada yelken yaparken buluyorum kendimi. Ve hep diyorum neden daha çok insan <laughs> yelken açmıyor böyle güzel hazır bir parkur varken. Düşünsenize, Formula 1 pisti gibi bir alanın var. Altında da spor araban var. Bir de benzin yakmadan gidebileceğin bir spor araban var. Ve garajda tutup içinde oturuyorsun böyle. Ya olacak iş değil. Gerçekten bazı insanları anlamak mümkün değil. Bu bindiğimiz tekne Seddülbahir isminde ilk Türk yat dizaynerlerinden gerçekten bu işin öncülüğünü yapmış Harun Ülman yapısı. İngiliz Harun diye de bilinir. Onun yaptığı, 1920'de yaptığı bir tekne. Şu anda 101 yaşında. Babam bunu 1950'de bizim Şef Levent'in babası Nedim Özgen'den satın almış. Hurda bir vaziyette. Onlar aile teknesi olarak kullanmışlar. Sonra daha modern, daha hızlı bir yelkenli aldıklarında ıskartaya çıkarmışlar. Babam da bu tekneyi 1950'de almış. Adını da Seddülbahir koymuş. Çanakkale'deki bizim biliyorsunuz Rumeli yakasındaki ilk kalenin olduğu burun, abidenin de olduğu yer. Çünkü Çanakkale destanından çok etkilenip bu destanın daha çok insan tarafından bilinmesi ve hatırlanması için ve ona olan hürmetinden teknesinin adını da Seddülbahir koymuş. Ve hayatımız babamın zaten 1950'den bu tekneyle yıllarca ilk mavi yolculukları yapması ve yatçılık yat yarışlarına katılması, öncülük yapması, Türkiye Açık Deniz Yat Yarış Kulübü'nün kuruluşuna ön ayak olması, İstanbul Yelken Kulübü'nde başkanlık yapması, dolayısıyla hep deniz ve bu tekne içinde geçti. Ve ufacık tekne olmasına rağmen çok iyi vakit geçirdik. Çok güzel seyahatlerimiz oldu. İstanbul'dan çıkar buraya gelirdik. İşte İstanbul'daki yat yarışlarında bulunurduk.
Donanma kupalarında yarışırdık. Birçok da yarış kazandı. İçeride kulüpte kupalarını da görebilirsiniz. Ve Türk yelken tarihinin mihenk taşlarından biri olarak da kabul edilen bu Seddülbahir teknesi yaşamına devam ediyor. 101 yaşında ve hala gelecek nesillere ilham oluyor. Bu tekneyle büyümüş geç delikanlılara, yaşlı delikanlılara nostaljik anlar yaşatıyor. Ama denizlerde hepimiz genciz. Denizlerde yaşlanılmıyor. O yüzden de herkes denizde olmalı, denizin kıymetini bilmeli. Böyle bir ülkede yaşayan herkes denizi tanımalı ve denizci olmalı. Adeta mavi insan olmalı. Hepimiz mavi insanlar ve mavi çocuklara dönüşüp böyle Atlantis'ten gelen insanlar gibi denizi gerçekten özünde hisseden yaşamlara döndürebilirsek hayatımızı sadece yararını görürüz. Herkes denizci olsun.